İşte rahmetli kurucu Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği bir ifade vardır. Mesela burada göreceksiniz. Halkın beni Türk ordusunun adaya gelmesini sağlayan adam olarak hatırlasın. Yani Türk ordusu geldi burada.
Evet.
Türk ordusu var. Bizim için en büyük güvencedir bu. Ve Cumhuriyeti kurmakla beni hatırlayın demiyor Denktaş Bey. Veya TMT'yi kurduk beni onunla hatırlayın demiyor. Veya Federe Devleti kurduk onun için hatırlayın demiyor. Ne diyor? Türk ordusunun adaya gelmesini sağlayan adam olarak beni hatırlayınız diyor. Yani Türk ordusu varsa burada devlet, egemenlik, özgürlük, Türk Mukavemet Teşkilatı, Cumhuriyet bunlar vardır ve devam. Türk ordusunu işgalci olarak niteliyor. Hatta gidip işte tecavüzcü niteleyecek şekilde ifadeler kullanan siyasiler çıkıyor, kuruluşlar çıkıyor. Bunlar doğru değil. Yine aynı şekilde bakın Atatürk de 1937 yılındaki 1930 Hatay Cumhuriyeti'nin Türkiye topraklarına katıldığı yıldır. Yani o günlerin de söylemiştir Atatürk bu sözü.
1937.
Efendiler 1937 efendiler Kıbrıs düşman elinde bulunduğu sürece bu bölgenin ikmal yolları tıkanmıştır. Kıbrıs'a dikkat ediniz. Bu ada bizim için çok önemlidir. Atatürk bu sözü de o zaman söyledi. Şimdi Atatürk'le Denktaş Bey'i birleştirdiğimiz zaman ikisi aynı noktaya geliyor.
Doktor Küçük'ü de koyalım biz.
Doktor Küçük'ü de katalım.
Rahmetliydi.
Doktor Küçük de diyor ki Türkiye'siz bu iş olmaz. Ne varsa Türkiye'de olacak. Çünkü Türkiye'nin Kıbrıs'a müdahalesinde en büyük emeği geçen lider Doktor Küçük'tü. Yani o 55'li yıllarda, 54'lü yıllarda, 56'lı yıllardaki Türkiye Kıbrıs meselesinde daha çok uykudaydı. Doktor Küçük Türkiye'ye gidip oradaki liderlerle, genelkurmayla görüşüp Kıbrıs'a dikkat ediniz. Enosis olacak Kıbrıs'ta. Dolayısıyla Türkiye'nin hakkı vardır. Orada Kıbrıs Türk halkı vardır. İlgilenin diye çok uğraşlar vermiştir. Dolayısıyla hem Doktor Küçük'ü hem Rahmi getirdiğimiz zaman biz büyük bir dağlardaki savunucularıyız, bekçileriyiz.
Peki.